Bugün 300 aboneye özel agalarla olan tüm videolardan komik bir montaj yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve 300 abone olduğumuz için hepinize çok teşekkür ediyorum destek verenlere. Daha fazla bu türden içerik istiyorsanız ve kanalıma destekte bulunmak istiyorsanız abone olup kanalımın büyümesine destekte bulunabilirsiniz.
Emir nereye gidiyorsun Emir? Emir hayaletler şey yapmış. Emir'e gelin bakın, Emir taşlaşmış.
Ne yapmış? Neredesin Mehmet?
Abi bir şey oluyor.
Sen de
Gelin gelin, Emir'e bir şey olmuş. Aha düzeldi. Oğlum Emir'e ne oluyor? Emir nereye gidiyorsun oğlum?
Emir'i bulduğunda hemen oluyor abi.
Abi jeneratör bulmamız lazım.
Emir burada.
Tamam abi, heykele baktığında düzeliyor.
Ne heykeli?
Emir heykel mi?
Hayır.
Taş olduğunda işte.
Ama kıpırdamıyor. Ha, ne yapmamız lazım?
Herkes etrafımıza toplansın.
Emir şu hayatta az önce hareket ediyordu. Heh.
Dur. Dur.
Oo, bir şey oluyor.
Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas.
Geldim ben.
Bakacak mıyız, bakmayacak mıyız?
Heykele bakın abi.
Bir şey söyle.
Heykele bakın.
Bakacağız.
Meğer ben öldüm mü? Yaşıyor
Fevzi.
Al.
muyum?
Hep heykele bak abi.
Fevzi.
Yo, ben 3 tane koyun koydum.
Bir tane var.
Bir tane koyun kalmış.
Ölmüş. Mehmet sen mi öldürdün? Arda sen mi öldürdün?
Ben öldürmedim.
Hayır, ben hayvan öldürmüyorum.
Abi 3 tane.
Evet.
Mehmet öldürüyorsun ya.
Öldürme Mehmet ya.
Fazladan blok koymuş.
Selamun aleyküm.
Hayır. Hayır.
Arda bulamadım, bakıyorum. Bitti. Süremiz Selim bakmadan oldu. Ve Selim'in zehirleyeceği bir şey diyeceğim. Ben blok kırıp haritanın kullanılmayan kısmından çıktım.
Bundan sonra videona gelmiyorum. Kapat. Yani hile yapıyorsun Mehmet. Videoya gelmiyorum. Zaman kaybısın. Başka bir şey değilsin. Bundan sonra da gelmeyeceğim. Hep hile yapıyorsun.
Lütfen artı 10 gelsin.
Olmaz ya.
Lütfen artı 10 gelsin. Tamam.
Git lan. Git artık. Yeter.
Ya Fevzi sana...
Abi İngiliz sömürgesi gibiyim ya.
Geberin lan.
Lan vurma lan köpeklerime.
Hayır.
Sağ olun köpeklerim, çok iyi hizmet verdiniz. Şimdi oturun.
<laughs> Çok iyi izle.
Lan biri ölmüş. Emir. Emir biri ölmüş Emir.
Bir havada düştüm ya.
<laughs>